Aa. Aa.
İşte bu program böyle ağlarla gitseydi öyle ee, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlar adına filmdeki herkese teşekkür edelim. Necati abiye teşekkür edelim.
Gerçekten öyle. Aynen öyle. Müziklerimizi Jingle House yaptı. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Modele çok teşekkür ediyoruz. Model grubuna. Kamera arkasında emek veren tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir setti çünkü bizim için. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, bundan sonrası da seyircinin takdirine kalmış. Umarız severler.
İnşallah.
Severlerse mutlu oluruz yani.
İnşallah. Zaten Fısıltı Gazetesi'yle daha fazla yürüyecek bir film. Tanıtarak da yürüyecek ama ben benim tahminim giden birbirine anlatacak.
Evet, şimdilik okuduğumuz şeyler evet.
Gökçe'den bir parça dinleyeceğiz. Sonra Bülent Serttaş'tan çok güzel bir potpourri var. Kayahan, Ahmet Kaya, artık ne isterseniz var içinde.
Oo.
Harika olacak. Gökçe'cim, <clears throat> Rana Alagöz, Selçuk Alagöz diyoruz değil mi?
Evet, evet, aynen.
Doğru. Alkışlar Gökçe için efendim, buyurun.
Yıllar gibi geçti günler, sevmişim seni meğer. Neden ayrıldık bilmiyorum. Ne olur geri gel artık yeter. Unutmak zor geçenleri, sevgi dolu o saatleri. Çıldırırdım belki sevinçten, bir gün bana dönsen geri. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin, ne olur hiç ayrılmayalım. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin, ne olur hiç ayrılmayalım. Sevmeseydim keşke seni, kahretmezdim günlerimi. Ama aşkta gurur olmaz derler. Yalvarırım affet beni. Unutmak zor geçenleri, sevgi dolu o saatleri. Çıldırırdım belki sevinçten, bir gün bana dönsen Sen geri, her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Ne olur hiç ayrılmayalım. Ne olur hiç ayrılmayalım.
Gökçe!
<laughs> Çok sağ olun, süper.
Harika parça. Dediğim gibi daha o albümün içinde çok güzel parçalar daha var yani. Bir de bak ben Göksel'i de çok severim böyle eskilere gidince, sana da çok yakışıyor bu eski işler.
Evet, değil mi? Çok teşekkür ederim.
Ha, bir alkış daha alalım. Ağzına sağlık.
Çok sağ olun. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim. Söyle söyle.
Ee, Selçuk Alagöz'ün de ellinci yıl yılı sanatı ve albümü de çıktı hatta.
Müthiş. Harika.
Evet, onu da söyleyeyim dedim.
Selçuk abiye tekrar buradan selamlar, sevgiler.
Evet. Evet, aynen, sevgiler.
Hocam evet, kapanışta senle yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Neler söylüyoruz?
Ne yapalım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.